Emin değilim, ben çok korkunç anlatayım. Lütfen lütfen beni seviyorsan. Sen istedin. Sıkılar kapansın. Şimdi sana dünyanın en korkunç şeyini anlatacağım. He, aynen aynen aynen. Bir gün iki arkadaş birbirlerine korku hikayesi anlatırken evlerinden gelen sesi duydular. Bir kapı sesiydi. Gelen ses de sen ne yapıyorsunuz? Kanka bence dinleyeyim, çok saçma bir şey çıktı. Büyük adam kapı kilitli olduğu için girememişti ve kapıyı baltayla parçalayıp sonra kızı öldürmeye çalıştı. Eline bir bıçak aldı. Yanında da siyah kız kendi yerine o da yerine kilitledi. Ama maalesef o kapıyı da kırdı Suyuk adam ve onu hep sürükledi. Kanka dinlemeseydik daha iyiydi. Her şey oyunda. Ne yapıyorsun? Çok korkunç. O sesi duydunuz mu? Suyuk adam geldi. Korkuyorum. Ben suyuk adam ve hepinizi öldüreceğim. Ha, bu ne ya, minnacıksınız. Aa, suyuk adam kıyafet yerimiz aynı. Bayılacağım. Bayılacağım. Ben korkuyorum ya. Bunu sana tutarsam geberirsin. Gebeyim mi? Aa, yine kavga başladı. Bunlar kavga ediyorken ben gideyim. Bye.